E, tüy için özel bir programı var mı?
Aa tabii Çağatay Bey, kediniz mi var?
Aa, kedi değil yahu, Ebru. Ebru'nun bu ara biraz tüyleri dökülüyor da. Stresten herhalde.
Aslında hanımlar tercih ederler ama tüysüz olmayı.
Ben Ebru'nun tüylerini seviyorum.
İlginç. E tabii kişisel tercihler o, ben ona bir şey diyemeyeceğim.
Deniz nasıl?
İyi, normal. Efendim şu düğmelerden.
Genellikle aslında o yaştaki kadınlar bana pek cazip gelmez sevgilim ama onda tuhaf bir genç kız salaklığı, şuursuzluğu var. Hoşuma gidiyor.
Kimde?
Denizde tabii.
Evet. Şimdi efendim e, işiniz bittikten sonra alttan ayaklarını kapatıp bu...
Ayak önemli. Kadının güzel ayaklısını severim. Deniz'in ayakları nasıldır?
Ayak değil de eli ağırdır. Bizim ailede genetik bir özellik.
<laughs> Ama vücudunun acayip gideri var. Açık konuşayım. Ablan iyi bakmış kendine. Tam dişime göre. Pilates, yüzme falan mı yapıyor?
Serbest dalış. Bizim aile sporu. Ben de yapıyorum.
Aa, ne hoş. Deniz altı ha? Kaç metreye?
Biz birkaç metreye böyle bu şekilde birkaç metre gidip serbestçe dalıyoruz. Lan! Serbest dalış oluyor. Ne olacak? Ne diyorsun lan sen? Sen kimsin lan? Terbiyesiz. Ha? Ablam lan o benim terbiyesiz kart zampara.
Kart mı? Oh, yeah! Hayır. Hepsine eyvallah sevgilim. Ablanı kıskandım falan filan. Ama ne demek kart zampara? Kart ne demek? Benim vücut yağ oranım yüzde on iki. Şuursuz!
Abi genç çocuk işte. Ne yapsın? Boş ver, takma.
Benden nefret ediyorlar. Çünkü beni kıskanıyorlar. Beni ötekileştiriyorlar.
Kimler abi?
Bu tipler işte. Deniz'in kardeşi, ekşi sözlükçüler, Twitter'cılar. Hakkımda bir tane iyi şey yazan yok. Kendi sesini dinleyerek oynayan aktör yazmışlar. <laughs> Tabii kendi sesimi dinleyeceğim. Kimin sesini dinleyeyim? En güzel ses benim.
Abi takma ya. Hepsi çoluk çocuk işte.
Ha, bu Bora kesin ekşi sözlük yazarı. Hii, kesin. Hakkımda kim bilir neler yazacak benim. Oh, yeah!
Yazmaz abi. Niye yazsın? Başka işi gücüm yok.
Kıvanç, Kenan, bilmem ne. Jön mü onlar? Gelsinler Hamlet oynasınlar. Oyunculuk nedir? En arka sıraya sesini duyurmak. Duyurabilirler mi? Duyururlar.
Tabii duyuramazlar abi. Nerede duyuracaklar?
Ben buradan diyaframa yüklenip bir bağırsam Haydar Paşa'dan ne dediğim anlaşılır. Bir de yakışıklıymış. O Kıvanç'ın neresi yakışıklı Allah'ını seversen. Kadınlar da bir bozuldu yahu. Kimleri kimleri beğeniyorlar. Niye herkes bana karşı?
Kimse karşı değil abi. Herkes seni seviyor. Öyle deme.
Ha? Haklısın. Bunlar her yıldızın yaşadığı hezeyanlar işte. Zirvedeyken çok yalnız oluyor insan Ahmet. Lanetlenmişim bir kere sevgili dostum. Güzellik ve yetenekle lanetlenmişim.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.